Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde güzel, uygun fiyatlı bir ev tanıtmaya geldim size. Gerçekten çok uygun fiyatlı. İçeride eşyalar var ama eşyasız satılık. iki yüz altmış metrekare arsa içerisinde üç artı bir harika bir ev. Ben çok seviyorum. Akıllı sistem, otomatik panjurlu ve fiyatı da uygun. Çevreye baktığınızda sekiz buçuk dokuz milyonlar, dokuz buçuklar konuşulurken bu ev yedi milyon yedi yüz bin T L'ye tamamen müstakil ve hemen alınabilir, taşınılabilir güzel bir ev arkadaşlar. Eşyalarınızı alıp hemen geleceksiniz. Evde masraf yok. Burası araç park yerimiz. Hemen sağ tarafında güzel bir havuzumuz var. İki basamakla ana bahçeye ulaşıyorsunuz. Evin girişinden itibaren bence mantıklı. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa, ev almayı düşünüyorsanız burayı kaçırmayın. Kesinlikle görün derim. Çünkü çevrede dokuz buçuklar konuşuluyor. sekiz yedi yüz elliler konuşuluyor. Burası yedi milyon yedi yüz bin T L'ye bence alınabilecek en mantıklı yerlerden bir tanesi. Euro bazında satılık iki yüz yetmiş bin euro diyorlar. Şu anda rakamlar ona tekabül ediyor. Ama tabii ki kur artışından ne olur bilmiyorum. yedi milyon yedi yüz bin T L şu an mantıklı bir fiyat. Güzel bir havuzumuz var otuz metrekare civarında. Havuzun içi pis gözüküyor. Neden? Su temizlenmediği için arkadaşlar. Evde oturan olmadığı için normalde bu suyun sürekli devir daim yaparak temizlenmesi gerekiyor. Temizlenmediği için böyle gözüküyor. Ama gayet güzel de bir havuzumuz var. Seramikler de çok şık. Burada üst tarafı hafiften çıkartmışlar yukarıya doğru, dışarıya doğru. Ön tarafa da belki şezlong konulabilir. Bir iki tane masa, sandalye konulabilir. Yan tarafta şezlong yerimiz var. Şöyle köşeden de bir gösterelim mi evi? Köşeden de bir gösterelim. Arka tarafı dolanmamıza gerek kalmasın. Ev gayet mantıklı. Bence bir boya yapılabilir. Eşyalar çıktığı için birkaç tane e, tablolar asılmış. Onların yerleri belki boyanabilir. Başka da bir masrafı benim gözümde yok. Tabii ki karar merci sizsiniz. Kararı siz vereceksiniz. Gördüğünüz bir eksik olursa da yazarsanız sevinirim ki zaten biz gördüğümüz eksiklerin tamamını söylüyoruz arkadaşlar. Kimseden çekinmiyoruz. Kimsenin alınmasına ya da küsmesine bakmıyoruz. Çünkü insanlar yıllarca çalıştığı parayı bir gayrimenkule yatırıyor. Hayatının belki de en büyük kararını alıyor. Biz de bu kararda aracı kurum olarak elimizden geldiği kadar en şeffaf şekilde davranmaya çalışıyoruz. Tabii bu süreçte bize küsenler oluyor, darılanlar oluyor, kızanlar oluyor. Özellikle müteahhitler tarafından. Ama bizim için çok da problem değil. Biz doğruyu söyleyelim. Kim küsmek istiyorsa küssün. Güzel bir girişimiz var burada. Yan tarafta az bir yeşil alan bırakılmış ama belki şuradaki seramikler kaldırılıp devam edilebilir. Ya da buraya bir kamelya alanı yapılabilir. Oturma alanı yapılabilir. Salon mutfak ayrı gibi birazdan göreceksiniz. Arka tarafı da bir gösterelim. Arka tarafta ve yan tarafta da yeşil alanımız var. Güvenlik kamera tesisatı hazır. Bence bölgenin en uygun villası, en yakın sahile iki kilometre mesafede. Akbük sahile de dört kilometrelik bir mesafemiz var. Marketler, restoranlar çok yakın. Efeler Mahallesi'nin göbeğindeyiz. Efeler Mahallesi'nin en merkezi yerlerinden bir tanesindeyiz. Şimdi giriş kısmında Güzel bir çelik kapı kullanılmış. altmışa yüz yirmi seramiğimiz var. Girer girmez sağ tarafta salon, sol tarafta mutfak var. Tam karşıda da yukarıya çıkış merdivenleri ve merdiven altında da bir lavabomuz var. Şöyle seninle bir yer değişeceğiz. E, yer değişelim, genel gösterelim burayı. Gayet güzel bir salonumuz var ama bu eşyalar çıkınca tabii ki daha net bir görüntü ortaya çıkacak. Klimalar gitmeyecek arkadaşlar. Büyük ihtimal onlar kalacak. Bu eşyalar tamamen gidecek ve size temiz bir şekilde teslim edilecek. Dediğim gibi sadece bir boya masrafı olabilir. O da e, tablolar çıkmış, birkaç yere çivi çakılmış, onların belki bir düzeltilmesi gerekir. Başka da bir masrafınız yok. Yukarıya çıkış merdivenleri mutfakla salonun arasını tamamen ayırmış. Böyle döndüğümüzde de giriş kapısının hemen arkasına bir vestiyer yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Dün Bodrum'da mutfakçıdaydık. Çok güzel bir e, dükkan var arkadaşlar. Onun da bir dahaki gittiğimde zaten şu an çalışmalar yapılıyor. Üç boyutlar hazırlanacak. Çekimini yapacağım. Çok iyi. Çok iyi ilgileniyorlar. Ama malzeme kalitesini bir görmeniz lazım. Ben on dört yıldır bu sektördeyim. Belki de üç dört tane yer gördüm. O kalitede yapılan muhteşem bir şey. E, tavsiye edeceğim size. Hatta numaralarını da yazacağım. İsterseniz onları da ararsınız. İlerleyen günlerdeki videoda gelecek. Lake mutfak dolaplarımız var. Tezgahımız çok şık olmuş. U şeklinde bir mutfağımız mevcut. Gayet güzel değil mi? Tertemiz. Raylı spotlar, led aydınlatmalar ve küçük spotlar kullanılmış. Füme camlar var. Tezgah arasında da altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Burada buzdolabı yerimiz küçük. Ama istenirse bu büyütülüp çift kapaklı bir buzdolabı dolabı da olabilir. Şimdi şu alan yataklar gelmiş ama buraya bir yemek masası da rahatlıkla sığar. Gayet güzel değil mi? Tertemiz bir ev. Bence fiyat da uygun. Merdiven altında da böyle bir lavabomuz var. Seramikler çok güzel olmuş. Zaten bu daralan kısmı kullanmayacaksınız burada. Vitra'nın gömme rezervuarı var. E C marka musluklar kullanılmış. Çok şık, güzel bir ev. Akıllı sistemi de göstermeyi unuttuk. Hemen gösterelim şöyle. Burada bir akıllı sistem kumanda panelimiz var. iOS ya da Android fark etmiyor. Telefonunuzu indireceğiniz app uygulamayla internetiniz varsa her yerden evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Kontrol konusunda da kısıtlı kontroller var. Sadece elektrikler ve panjurları kontrol edebilirsiniz. Merdivenler geniş, iki katlı olduğu için gayet şık duruyor. Güzel bir ev gezeceğiz dedik. Üst katta üç adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Ama öncesinde şu merdiven boşluğunu size bir göstermek istiyorum. Amber ışığında spotlar kullanılmış. İki tane sabit pencere bırakılmış. Çok da şık duruyor değil mi? Orada da yine bir hırsızlık alarmı için oraya da bir sensör yerleştirmişler. Güzel olmuş. Bak o çok mantıklı. Yani başka bir yerden girse bile merdivenden yukarıya çıkmak istediğinde alarm aktif hale geliyor. İlk odadan başlayalım.
Aslında bunların olması da iyi olmuş. Yani yatakların nasıl sığabileceğini de göstermiş olacağız. Bunlar çıkacak. Yurt dışında sahibi almış, yirmi otuz gün oturmuş. Sonra farklı nedenlerden dolayı Didim'den taşınma kararı almış arkadaşlar. Farklı bir yere ya da farklı bir yatırım düşündüğü için. Bu yüzden satılık burası. Çift kişilik bir yatağımız var. İki tane komodin rahatlıkla sığar. Şuraya bir dolap yaptırabilirsiniz. Tavan yüksekliği üç metrenin üzerinde. Gayet güzel. Ve şöyle bir bakalım. Isı pompasının geleceği yer burası. Burada da böyle bir balkonumuz var. Yine baktığımda inşaat sezonu başladı ya, her taraf kazılmaya başlanmış. Buraların tamamı bir iki yıl içerisinde komple dolacak. Belki şu köşeye de bir tane makyaj masası yerleştirilebilir. Genel kullanım banyo lavabo da sıra. Çok güzel bir banyo lavabo. Vitra'nın gömme rezervuarı. Burada gördüğünüz gibi güzel bir klozetimiz var. E C A marka e, musluklar. Ben de bu tarz bir şey alacağım. Ama şurası e, ahşap olacak. Neden? Çünkü bak burada su kireçli olduğu için kireç izi kalıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Kapıyı tamamen şöyle açabiliriz. Burada çamaşır makinesinin yeri var. Şimdi bu evde ısıtıcı kullanmamışlar, şofben kullanmışlar. Olmamış. Bakın buradan tesisatı çekmiş. Buraya kadar götürmüşler. Duşakabinin içerisinde. Bu yanlış aslında. Bunu sökeceksiniz. Bu çirkin görüntü ortadan kalkacak. Buraya şofben olmaz. Buraya çamaşır makinesinin üst tarafını hemen göstereyim. Biraz içeriye yaklaşır mısın? Burada tesisatı var. Bakın sıcak su, soğuk su tesisatı var. Isıtıcı takacaksınız. Termosifon. Onunla kullanacaksınız. Zaten oraya direkt o borulardan geçiş var. Yani böyle bir kabloyla uzatmazsınız. Bu olmamış. Bu eve yakışmamış. Tabii bu müteahhitle alakalı değil. Mal sahibi böyle kullanmak istemiş. Burada da bir odamız var. Çocuk odası olarak değerlendirilebilecek bir oda. Diğerlerinden biraz daha küçük. İlk baktığımız oda on altı metrekare civarında. Burası da on dört metrekare civarında. Yatak, dolap rahatlıkla sığar. Artı balkon çıkışımız var. Diğer taraftan bakacağız. Diğer odadan bakacağız. Burada da bir klimamız var. Şöyle bir yatak gelse köşeye de bir dolap gelir. Camlar füme cam yapılmış. Gün ışığının o zararlı ışınlarından evi koruyor arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Sonrasında da bir ebeveyn banyolu yatak odamız var. Yine çift kişilik yatağın yeri zaten hazır görüyorsunuz. Şu sağ tarafa dolap gelebilir. Çok da güzel olacaktır. Boydan pencereler kullanılmış. Şık duruyor. Şuraya bir dolap gelse altmış santim zaten şuraya kadar gelir. Geçişi de daraltmaz. Yani buraya kadar geldiğini düşünün. altmış santim şu geçişi de daraltmaz. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Süpürgeliklerde on santimlik mat beyaz kapılar lake kullanılmış. Artı burada da Bir ebeveyn banyomuz var. Burası da güzel. Gayet şık değil mi? Tertemiz bir ebeveyn banyosu yapılmış. Burada yine Vitra'nın gömme rezervuarı. Duşakabin içerisi geniş, artı niş kullanmışlar. Bu da avantaj. Bunların tamamı avantaj bence. Burada da yine aynısı kullanılmış. Bak iz kalmış. Bunun üstüne bir saydam bir plastik madde var. O da olsa olabilir aslında. Sırada balkonumuz var. Orayı da gösterip bitirelim videomuzu. Böyle de bir balkonumuz var. Havuzumuz var dedik. Araç park yerimiz var. Şöyle çevreyi bir gösterebilir misin? En azından şu kısmı bir gösterelim. Bakın burada inşaatlar başlıyor. Şu ön tarafımız park alanı. Bu yüzden yapılamıyor ama diğer tarafların tamamı dolmuş vaziyette. Fırsatı değerlendirin arkadaşlar. yedi milyon yedi yüz bin T L. Çevrede zaten bu fiyatlara yer yok. E tabii ki karar sizin. E, ne düşünürseniz, ne karar verirseniz onu uygulayacağız. Bakmak isterseniz buyurun gelin. Bir tane eviniz olacak. Sonrasında yatırım yapacaksanız, arsa alacaksınız. Bence benim görüşüm bu. Siz katılır mısınız bilmiyorum ama yorum kısmında yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir ev gezdik. yedi milyon yedi yüz bin T L. Sürçülisan ettiysek affedin. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz.